Oha yapmış lan?
Bu ne ya?
Motor yapmış kanka adam.
Dominic Toretto motoru yapmış oğlum. Oğlum USB şarjı var lan Lego'nun.
Araba yaptı.
Bu abi dünyada her şeyi başarabilir.
Aa.
Alarm da takmış.
Aa! Polis takmış lan.
O Mustang yapıyor. Mustang, polis Mustang yapıyor.
Harbi Mustang yapıyor.
Arka tampondan anladım.
Nasıl yani?
Oha kanka.
Nasıl yani ya?
Aa, R1 light açıyor.
Nasıl bunları ayarlayabiliyor ya?
Oha! Lan lan.
Abi. Aa, pit atıyor.
Ha, onu durdurmaya çalışıyor yaptığı tüm arabalarla.
Anladım.
Ha siktir.
Yaptığı tüm arabalarla onu durduracak. Oğlum.
Baştan söktü kanka, o kadar uğraşı gitti.
<laughs>
Oğlum hepsinin bir amacı var, çok iyi lan.
Ben yemin az öncekini sökmek yerine çıkıp bahçede sürerdim kanka.
Tek sekansta yaptığı şey bir video olabilir. Adam bir video içinde 15 video yapıyor. Helal olsun.
Aa bak, daha ince dönüşler yaptı. Ananı sikeyim.
Durdurdu.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Net durdurdu.
Bir de tersten şey yapıyor oğlum. Ne oluyor kanka?
Ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Gene
Rek sensörü niye koydu ya?
Maviye gelince duracak. Herhalde. Anlamadım. Anlamadım. Anlamadım.
Sağ tarafta çok kötü bir görüntü var. Berim ne yapıyor kanka?
Ospi.
Oğlum ne yapıyor acaba?
Bir acaba tekere ip tuzağı gibi bir şey mi yapmak istiyor?
Aa, adam programlıyor.
Oha ya.
Süreye bağladı.
3 saniyeden fazla tutarsan. Oğlum bu neymiş ya?
Oğlum benim beynim böyle çalışmıyor lan.
Oğlum
Galiba bunu arabanın şey ipe koyacak aynen. Durdurup durduramadığını böyle anlayacak, anladın mı?
Bak bir süre böyle gitmezse dönünce anladın mı?
Vay be.
Oha.
Oha, bu nasıl duracak? Ağırlıkları da yazıyor ya sağ altta. <laughs>
Nerede lan? Aa.
890 gram.
90 gram.
Bunu durduramaz bu araba.
Durduramaz.
Bence yetişirse kırar.
İmkansız.
Yetişemiyor ki kanka.
Sürücü çok iyi oğlum, baksana sürekli dojluyor.
Bottas mı be? Anasını Aa!
Aa, buna özel bir şey yapıyor.
Bak dediğim olayı yaptı.
Havaya kaldıracak.
Yok lan, tekerlerini dolayacak işte.
Aa.
Oha.
Aa.
Aa, tekeri.
Gördün mü? Durdu direkt teker.
Lan ne kadar mantıklı.
Need for Speed'de vardı bu.
Aa, durdurdu.
Aa, tekeri çekiyor bak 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 bak.
Aa, durdurdu lan.
Aa, durdurdu lan.
Aa bak, yük binince bıraktı direkt şeyi.
Bak tekeri doladı. Sonra tekeri geri çekiyor. Oğlum çok iyi, çok zekice lan.
Oha.
Oy.
Oy. Buna yemez tamponu. Tamponu yerde bunun.
Yemez.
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 Update lazım.
Tampon kapalı kardeşim. Tampon kapalı.
Lan ne güzel lan, bir onu değiştirip
Havaya mı kaldıracak?
Aa, götten havaya kaldıracak.
Oha.
Aa. Lan nasıl aklına geldi piç? Ha, aldı.
Çok fren.
Aldı aldı.
Oha oğlum çok iyi. Aa, götüyorsa bundan.
Lan.
Ne oldu?
Lan Cibo.
Ha.
Yayın gitti.
Nasıl yayın gitti ya?
DC'de gitti.
DC'deki yayın kapandı.
DC'de kapandı ama.
Aa.
DC ekranı kapandı bir anda.
Ben var ya.
Bunu yemez.
Tamam.
3 kilo oğlum, 3 kilo. Bunu nasıl düşürecek ki kanka?
Baksana çekemiyor, sike etmiyor.
<laughs>
Help ya.
Yeni plan. Yeni plan.
Yoldan çıkartacak.
Çalışmadı. Çalışmıyor bu. E bu neye yarayacak?
Aa, altına teker atıyor.
He.
Aa, önden altına teker. Oha!
Oha.
Olmadı.
Olacak
Aa, düşürdü
Çok iyi.
Kanka bu abim çok zeki ya amına koyayım.
Abi çok zeki. Abi fazla zeki.
Nasıl?
Oha, renk gördüğü zaman yön değiştiriyor. O neymiş ya?
Oğlum makine bunu anlayabilir lan?
Lego'dan nasıl böyle bir şey yapıyor ya?
Ne yapıyor ya?
Adama niye kızıyorsun ya, yeni bir şey yapıyor diye.
Oo.
Aa! Bayağı iyi.
Geçirtmez ki öne hiçbir zaman.
Aha vefat.
Yeni sistem hemen.
Beyler yeni sistem. Hemen.
Benden farklı ne söyledin oğlum?
Vuracak mı lan arabayı arkadan?
İyiydi iyiydi.
Su alıp geliyorum.
Oo.
Oy ne oldu lan, çok fena bir şey oldu lan.
Oha, çüş lan. Oha.
Niye dalga geçiyorsunuz?
Oha lan, nasıl yaptı ama yuh lan.
Niye dalga geçiyorsunuz ben anlamadım.
Oğlum çok iyi lan.
O bayağı iyiydi. Oha.
Oo, aynen.
Bunu arabaya mı koyacak ya? Adam arabaya mancını koyuyor.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Ya kaçırdı.
Oo, neler oldu ki?
Olmadı ki.
Teker atarı gördüm. Çalışmadı mı o?
Ne yaptın? Kapının oradan mı izledin, ne yaptın?
Teker atar malca bir şeydi ya.
Hı hı.
Oğlum bir tane roket atar yaptı, görmedin onu.
<laughs> Ümit Özdağ.
Mancukla mı devirecek arabayı? Aa, onun önüne atıp altına sokacak.
Emotional damage amına koyayım.
Hayır, öne atacak onu.
Oğlum bu ne yapacak ya?
Bu hiçbir şey yapamaz.
Söylüyoruz ya Gürkan.
Ya hiçbir şey yapamaz ya.
Launch power'ını da ayarladı. Şimdi sikti.
Şimdi işte geldi o hareket. İşte bu. Düştü önüne. Tık o yoldan geri geri gele gele. Bak.
Oy.
Oo!
Anladın mı mantığı?
Ve kendi Friendly Fire attı.
Kendi kendine.
Timing'i tutturmak lazım. Ha bunun gibi.
Aha.
Aha.
Aa, altında kaldı lan.
Arkadan kaktır ya.
Aa.
Aa.
Vay be.
Aa.
Ne yaptı?
Ananı avradını. Tank
O
Tank geldi
geldi.
düşmez.
beyler.
Hiçbir şey olmaz ona.
Aynen kardeşim. Aynen kardeşim benim.
Oha.
Beyler bunu nasıl yeneceğiz?
Lan. Ananı
Oğlum ne oluyor?
Oo, bir de ateş ediyor.
sikim ateş ediyor.
Abi.
Saldırıyor lan.
Beyler orospu çocuğu çok güçlü, yapacak bir şey yok.
Hemen yeni yeni olay.
Bu ne kadar saçma bir araba oldu ya.
Nasıl?
Tankı tutup kaldıracak.
Vinç araba.
Sağına soluna geçecek tankın. Ne yapıyorsun ya?
Anası sikildi, paramparça oldu araba.
Kaza yaptı.
<laughs>
Aa! Aa, yandan remleyecek bak bu vuracak.
İçine alacak tankı önce.
Şeylerine, tekerlerine.
Havaya kaldıracak da olabilir ha.
Yok ya, tekerlerine vuracak. Böyle çubuk sokacak aralarına. Bak çubuk sokacak, durdurmaya çalışacak.
E
Aa.
yaptı nasıl?
Abinin
Ne yaptı ya?
Aa, şeyden çıkarttırıyor. Bak.
Oha!
Ananı avradını.
Vay be.
Tankı
Saygısız insanlar olmuşsunuz siz iyice.
Gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana.